Kontrol seansımızı gerçekleştireceğiz. İkinci seansımızda rötuş olacak. Tekrar silinen yerler varsa onları telafisini yapacağız. Nasıl Esra Hanım, yaptığımız işlemden memnun musunuz? Bizi neden tercih ettiniz? Kısaca hakkımızdaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, ben 2 senedir sayfanızı takip ediyorum Instagram'dan. Daha öncesinde çok düşündüm, hani yaptırayım mı gibisinden. Sarıyer'den geliyorum bu arada, uzaktan.
Evet.
<laughs> Ama çok memnun kaldım. Birinci yapışımızda zaten belliydi hani. Daha sonradan rengi açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi gayet doğal bir forma kavuşuyor. Ben çok memnun kaldım sizden.
Evet, zaten çok güzel görünüyor kaşları.
Evet.
Sadece ufak tefek silinen çizgiler var. Onları tamamlayacağız ve artık evet,
Evet ve çok kalıcı bence. Benim cildim yağlı olmasına rağmen çok memnun kaldım.
gayet güzel duruyor ve insanın yüzünde böyle net bir ifade olması, sabah uyandığında makyaja bile ihtiyacın olmadan direkt hazırlanıp işe gitmek çok kolay oluyor.
Evet. Evet. Evet, kaşlarımı
Zaman kaybı olmuyor.
özellikle hiçbir şey, daha önceden kalem sürüyordum ya da başka şeyler yapıyordum. Şu an hiçbir şekilde bir işlem yapmıyorum üzerine.
Evet. Tabii özellikle çünkü yazın biliyorsunuz havuza, denize giriyoruz. Farlarla, kalemlerle boyadığınız zaman suya girip çıktığınızda kalemlerin hepsi gidiyor ama microblading yaptırdığınızda öyle bir probleminiz olmuyor.
Akıyor. Evet, gayet rahatım şu an.
Bizi tercih ettiğiniz çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hizmetiniz için. Çok teşekkürler Tuğba Hanım.
Rica ederim. <laughs> Güle güle kullanın tekrardan.
Teşekkürler, çok teşekkürler.